Evet arkadaşlar, bu sefer klasik bir başlangıçla videoya girmeye gayret gösterdim. Bu sefer uzatmadan direkt giriş yapacağım. Bedwars oynayacağız. Klasik, güzel Bedwars videosu geliyor. İyi seyirler. Hemen geçelim.
Slowly kisses passing by the river.
Evet, Bedwars videosu çekesim geldi. <clears throat> Hani bayağıdır bir video atmamışım. O yüzden bir videoda gelmiş olur dedim. Güzel olur, eğlenceli olur. Hem ben eğlenirim, hem siz izlerken eğlenirsiniz umarım. Biraz farklı bir taktik deneyeceğim. Normalde denediğim taktiğin dışında bir taktik. Hani biraz garip olacak. Benden beklenmemiş bir video. Ama sadece base kaplamakla uğraşacağım. Yani base'i kapladıktan sonra millete saldırıya geçeceğim. Neden böyle bir şey yapacağım? Çünkü neden olmasın? Yani normalde böyle bir şey yapmayacağım ama güzel bir video içeriği çıkar. Böyle bir şeyler yapalım dedim. Adam bir tık bize gelecek gibi ya. Sen bana gelsen ne olur? T N T almadıysa sıkıntı yok. Tam da yetti ha. Elimdekiler. Şöyle bir tane kılıç alacağım. İki tahtam kaldı aslında. O iki tahtayı ben şöyle en üstte bıraksam. Aslında cam güzel olurdu da. Keriz gel buraya. Pataküte. Yallah yoluna. Abi aslında bu oyunda var ya, yani bu sunucuda adam almak, elemek çok kolay ya. Cidden çok kolay arkadaşlar da hani kiminiz oynayamıyorsunuz, kimisi başaramıyor. Olur arada öyle şeyler ya. Adam bu arada garanti T N T aldı geliyor. Cidden mi ya? Bir sen eksiktin kanka. Oha amına koyayım da yavaş vur yavaş. Bu videonun tek içeriği yatak kaplamakla alakalı olacak. Yani hani saldırıya geçeceğiz ama önce yatak kaplayacağız. O yüzden biraz canınızı sıkabilir, bunaltabilir. Ama yani içerik bulamadığım için böyle bir şey düşündüm. Birkaç tane öneri almaya çalışıyorum Instagram'dan veya arkadaşlardan falan ama yeterli kılmıyor beni. Beni tatmin etmiyor yani. Kendimi tatmin edici bir şekilde yapmayı düşünüyorum. Sen gel oradan. Ananı avradını. Al işte. Al.
Al işte. Çaldı bütün şeyleri var ya. Bunları sandığa koyacaktım var ya. Hadi patlatsana. At oradan bir T N T. Patlattı sikim seni. Lan amına koyayım, nereden nasıl vuruyorsun ya? Adam arkası dönükken vuruyor. Ya kanka siktir git ama yani. Oğlum nereden vuruyorsun lan? Ya böyle bokluk olmaz amına koyayım ya. Adam bildiğin uzaktan vurdu, uçurdu bizi amına koyayım ya. Yani videoda fazla küfür etmek istemiyorum ama cidden ettiriyorlar. Bir de şöyle bir şey var, hani video çektiğim zaman oluyor bunlar. Video çekmesem hiçbir şey yok ya. Yeter daha. Adam mouse'u şu şekilde vuruyor. Abi benim mouse da donmuş. Evet yine beni deli edecekler. Çok güzel deli edecekler. Ama bu sefer farklı gideceğim.
Benim anladığım yan tarafları elemeden yatak kaplanmayacak. Yoksa deli edecekler bizi. Adam nerede? Ta ortaya gitmiş bak. Kanka Allahsız mısın ya? Cidden soruyorum, Allahsız mısın? Gelenin gidenin derdi ortası olmuş ya. Siktir git aşağı. Yeter amına koyayım daha. Çok oynadınız. Adam gitti bir de ortayı sömürdü geldi ya. Biz şimdi yatağımızı kaplamaya devam edelim. Çok pis sinirlendik. Biraz kötü geçti ama olsun. Pozitif olalım. Değil mi yani? Kanka sence onu yerler mi? Ha? Adam oyundan çıktı lan. Adama kanka onu yerler mi diyorum. Adam oyundan çıkıyor. Öyle iş mi olur? Son altı tane lazım. Bütün olay şu an hani yatağı kaplamakta. Bütün işsizliğimi ortaya koyacağım yani. Şu an mesela hızlıca oyunu bitirmek vardı ama sırf bu videonun içeriğini sadece yatak kaplamak olarak yapacağım için videonun amına koydum. Yani güzel bir içerik çıkartmaya çalıştık. Bayağı sövdürdüler. İşimizin ağzına sıçtılar. Güzel bir deli ettiler beni. Bir de herhalde lag mı var artık millette, anlamıyorum. Çok bir suçuyorlar. F P S'e bakıyorum, benim F P S'te de sıkıntı yok. Ping o da yok. Yeşil bir sen eksiksin amına koyayım. Sen de gel yani. Neyse siktir et, onlar kalsın.
Hadi daha. Siktir git. Patlatmış bir tık burayı ama. Bir tane su alalım. İşte böyle piçler var. Yani geldin orayı kırdın gittin boşu boşuna. Bu adamın biraz egosunu tatmin edelim. Direkt gelsene ya. Niye korkuyorsun ki? Bilmiyor herhalde onun oradan işlemeyeceğini ama. Denesin bakalım. Su varken etki etmez ki. Enayi ya. Cidden enayi yani. Boku bokuna kendini yordun orada. Ay ay. Bu adam var ya çekilmez ha.
Bu arada makro kullandığına var ya o kadar çok eminim ki o yol yapışından belli yani. Ya aynen aynen ta oradan doğru öyle üçlü bir vuruş at. Ya siktir git, savrulmuyor etmiyor bir şey olmuyor ya. Al al. Al sikik al. Al amına kodumun orospu çocuğu seni. La havle ve la kuvvete ya.